Vücudumuzda her gün, her an belki yüz elli kez D N A'mızda hasar yaşanmaktadır. Ama her an, her günde bu tekrar yapılanmaktadır. İşte vücudumuz bu sessizce ama muhteşem yürüyüşünü ömür boyu devam ettirmektedir. Ama bazen serbest radikallerimiz, bazen oksidatif stres radikallerimiz, vücudumuza aldığımız gıda atıkları, vücudumuza yaramayan, mizacımıza, tabiatımıza zıt bir kısım gıdalar ne yapıyor? Vücudumuzdaki bu onarım, yapım veyahut da e, bu şey onarım mekanizmasına engel olmaktadır. İşte bunun gibi misal diyelim ki kemiklerimizde de bazen osteoblast dediğimiz yapım hücreleri, bazen de osteoklast dediğimiz yıkım hücreleri yarış halinde birbiriyle ne yapmaktadırlar? Dengeye sağlamaya çalışmaktadır. İşte sizin eğer vücudunuza olan desteğiniz olumsuz yönde olursa işte o zaman o yıkım unsurları öne geçerekten vücudumuzda kireçlenmelere, damarlarda sertleşmelere veyahut da işte D N A'mızdaki hasar sebebiyle nedir? Onarılmayan hasar sebebiyle bazı kronik hastalıklara ve bu kronik hastalıkların da çocuklarımıza sirayet edip geçmesine de nedir? Siz kendiniz karar vermiş ve izin vermiş olursunuz.